Diriliş Ertuğrul dizisinde anlatılanlar gerçek mi? Dizi neden gerçek değil? Ertuğrul Bey'in babası Gündüz Alp'tir. Selçukluların ve Moğolların muhatap alacağı önemde bir beylik değillerdir. Çünkü Osman Bey Bizans'tan Kulacahisar'ı alana kadar hayvancılık nedeniyle Söğüt ve Domaniç'e göç ederken İnegöl Tekfur'una yani Bizans valisine vergi vermektedirler. Ekonomide hayvancılık sebebiyle yayla kışla hayatı yaşamaktadırlar. Yani hayvanlarıyla yaylaya göç etmektedirler. Kışın kışlaya dönmektedirler. Söğüt kışladır, Domaniç yayladır. Bu sebeple ne Selçuklu veziri Saadettin Köpek'le ne de Baycu Noyan'la görüşmeleri mümkün değildir. Kaynak olarak yani belge olarak Profesör Doktor Osman Turan'ın Selçuklular zamanında Türkiye tarihini gösterebiliriz. Kayı boyundan oldukları ilk defa ikinci Murat zamanında Timur'a ve Anadolu beyliklerine karşı dile getirilmiştir. Çünkü Timur Cengiz soyundan olduğunu söylerken örnek verecek olursak Karamanoğulları da Avşar boyundan olduklarını söylemişlerdir. Hanedan üyelerinin esir düştükleri doğru değildir. Esir düşüp işkence uğradıkları doğru değildir. Neredeyse Orhan Bey'e kadar Bizans'ta iyi geçinme politikası güdülmüştür.